Ananın amı.
Gerizekalı.
Peki bak büyülü kılıcı.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Berke orası.
Ne yapıyorsun?
Al
<laughs>
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Oo, bende de iyi gidiyor. Shaco oynuyorum.
Shaco sikişiyorsun ha?
Evet. Hatta kutularımın eline veriyorum bak.
Fuck nice.
Alperen.
Heh.
Alperen bak elimdeki kılıcı görüyorsun değil mi bak?
Evet.
Bak. Hop bak şu an senin götüne soktum yok oldu.
Ya.
Ben gözüktüm ya, pingim var bir de biliyor musun?
Şekilde.
Oo ben bir kardeşimi dövüp geleyim ya. Kardeşimi dövüp geliyorum dedim. Ping... Bir dakika geliyorum ya. Ya bak ben şu evde adam akıllı bir oyun oynayamayacak mıyım? Bu yüzden işte internet kafeye para veriyorum ya.
Akana.
Oha lan üstümde ne çıkıyor? O kalma götüne girsin Alperen.
Anlıyorum.
Tabi efendim. Ne seni götten mi sikeyim Yunus?
Mükemmel girmedim mi ama?
Şuna.
Lan ben de diyorum üstümde neden kurt işareti var? Karşıda Warwick varmış amına.
Şunu da alayım. Adam dört seviye, ben değilim ama helalsin lan sen. At şuna Q'yu. Tabi efendim.
Oğlum bu oyun çok sıkıcı olmaya başladı. Benim ağır troll yapmam lazım ya.
<laughs>
Neden bu kadar ciddisin? Kanka yardım ediyorum. Sen gelene kadar alırsın ama. Ya da dur resetlensin ya.
Amına koyduğumuna bak. Resetleyemedi ama. <laughs>
<laughs> Udyr ben geri döndüm haberin olsun kanka.
Salak herif ya.
Yardım var mı?
Oh be trollüyorum amına.
Vuramıyorum ki adamı. Bu öldü kanka. Bunun kaçarı yok.
Görüldüm ben.
Hayır.
Buna da. Çok güzel. Gel plate, gel plate, gel plate.
Kuleyi açalım. Kuleyi açalım direkt. Hayır direkt kuleyi açalım. Vur amına. Vur kuleye vur. Kuleye vur. Direkt kuleye vur. Lan ne oluyor? Ben ölüyorum. Aga bizimkiler nereye kayboldu bir anda?
Var mı? Bak oynayacağım ben buraya. Bekle azıcık daha dayan. Azıcık daha dayan.
Götten vurdu.
Ben buraya bu ulti çekerim var ya.
Öldü lan o.
Evet sana ha.
Lan ne bu lan?
Ne?
<laughs> Geri zekalı ya.
Anlıyorum.
yirmi kişi gelin amına koyayım.
Anlıyorum.
<laughs> Katerina tilt oldu. Şunu alayım artık ya, kimse almıyor amına koyayım. Kim var lan orada?
Arda one shot build'i kasıyor yani. Keser tuttuğunu. Ama Q'su.
Aa, çalma çalma amına koydum çalma, zaten sıfır dört gidiyor.
<laughs>
Senin götünü sikeyim ya ben. Tamam mı orospu?
Ağlama lan.
De yarram gibi gülüyor amına koyayım. Sıfıra dört gidiyorum amına koyayım. Kill alayım bir.
Orospu çocukları Qiyana'ya vurmuyorlar, bana vuruyorlar.
Vurun amına koyayım şakayı.
Ben görünmez oldum da ondan vurmayalım. Ama ben gözüküyormuşum. Ulti açacak yer yok ya.
<laughs> Enayi amına koyayım.
Vallahi dedim. Na bekle bekle be.
Enayi amına koyayım.
Keseriz hepsini. Ya onu da kes. İnanılmaz. Adam ne güzel ultiyle kesti. Bunu beklemiyordum işte. Cibili bam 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 bam.
Durr şibidi dom.
Dop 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 yes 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 dip stibidi dip stibidi double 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 yes yes.
Lan oğlum ulti atamaya atamıyorum amına koyayım. Ulti atamıyorum.
Ulti atamıyorum.
<laughs>
Ulti atamıyorum.
Amına koydum, konuşamadım işte, ne dalga geçiyor.
Ulti atamıyorum.
<laughs>
Ulti atamıyorum.
Yanlışlıkla çıktı o kelime ağzımdan. Öldü ki. <laughs> Yunus kill aldı.
Arkadaşlar benim kumarım burada biter. Hadi görüşürüz. Geliyorum.
Lan la bu lan.
Lan ne bu lan?
Benim güler yüzüm, ecelan gözüm. Gönlüm hep seni arıyor.
Neredesin sen?
Neredesin sen?
Neredesin sen?
Neredesin sen?
Bekle Yunus. Radara biri giriş girecek, bekle. O olmaz. O sıkı eleman. Radar o girerse olmaz. Bekle. Bak radara birileri girdi. Bekle.
Ama yukarı girdi amına koyayım. Biz o bölgeye bakmıyoruz ki. E G S orada.
Tamam tamam, gel gel gel, bu bölgeden devam aga.
Ne anlatıyorsun?
<laughs>
Atma şunu ya.
İki dakikadır odaya gittim, A F K uyarısı veriyor. Senin gibi oyunun anasını sikeyim.
Uyarı, bağlantı kopmaması için harekete geçmen lazım.
Lan dur.
Ne? Alperen seni götten mi sik? Aa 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 midde Warwick var. Q Q ne Q ne Q ne? Lan la Z B G gel bakayım buraya.
Ölüyorum amına koyayım.
Lan ne oldu? Beni nereden gördü bu orospu çocuğu? Alo, beni nereden gördü? Beyler burada totem mi varmış? Şuraları temizleyin ha, bak o kadar para veriyorum amına koyduk.
Go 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 go.
<laughs> Orospu çocukları. Ağlayın lan. <laughs> Çok iyiydi.
Kanala abone olmayı, çanı açmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes yes.